Başkanı sevgili Fazıl'a e, böyle bir olanağı sağladığı, bizi bir araya getirdikleri için içten teşekkürlerimi sunmak isterim. Ben zannediyorum ki görüntümde ifade eder, spor meselelerine e, bugüne kadar e, fazla ilgi göstermemiş biri sıfatıyla bir itirafta bulunmak durumundayım. Mesudiyespor bizim kendi dünyamızda zaman zaman turnuvasıyla ve çeşitli etkinlikleriyle bildiğimiz bir kulüp olarak hep vardı. Ama Mesudiyespor'un başkanı sevgili Özat kardeşimin burada yaptığı konuşma şunu size söylemeye beni mecbur ediyor. Mesudiyespor'un başında Mesudiye değil sadece, Mesudiyeli gençlere değil, hepimize çok doğru bir bakış nasıl söz konusu olabilir? Özat'ın konuşmasında ben onu gördüm. Sporun bizim yaşamımızda bizi bir araya getirme konusunda, bizim hedeflerimizi gerçekleştirmek hususunda topluma ne kadar büyük katkılar sağlayabileceğini sevgili Özat'ın konuşmasıyla bu akşam, bu özür dilerim bugün ilk defa netleştirdi, netleştirdi kafamda. Sonuç olarak bir itirafta bulunacağımı söyledim. seksen üç yaşında bir kardeşinizim ben, genç bir kardeşinizim. Biraz geç kalmış olmakla beraber Özat'a ve hepinize söz veriyorum. Bugünden sonra ben de bir Mesudiyesporlu gencim. Benden ne bekleyebileceklerini onlar da tahmin ederler. Umarım beni bir maratona, umarım beni bir e, yüz metre koşusuna veya bir turnuvada santrafor olarak görev almaya çağırmazlar. Ama tekrar ediyorum. Sevgili Salih Erol, sevgili Fazlı Coşkun, Fazlı Coşkun ve sevgili Özat, Mesudiye insanının çeşitli kesimlerinin nasıl bir araya gelebileceğini, nasıl parlak, medeni, Mesudiye'ye yakışan hedefler ardında el ele tutuşabileceğini ortaya koydular. Bugün uzun yıllardan beri Mesudiyeli olan birisi sıfatıyla söyleyeyim, en güzel günlerinden birini yaşıyor benim Mesudiyeli Oktay'ım burada. Dostlarım, Mesudiye onu dışarıdan sadece duyanlar için fazla bir şey ifade etmiyor olabilir. Mesudiye onun toprağını, taşını, yaylasını, köyünü, tozunu, toprağını, her şeyini bilenler için çok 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 önemli bir değerdir. Tabiatın bize çok bonkör davranmadığını hepimiz biliriz. Yaylamız bol, güzeldir. Dağımız çok iyidir. Deremiz, suyumuz, ağacımız, her şeyimiz onlar, ama özellikle de taşımız bir hayli o açıdan zengin bir yerdir Mesudiye. Ama Salih Erol çok güzel söyledi. Mesudiye belki de tabiatın bize o kadar bonkör davranmaması yüzünden evlatlarını Türkiye'nin birçok kırsal alan mensubu evladından daha önce göçe zorlamış bir yerdir. Bu bize kayıp mı ettirdi, bu bize daha çok kazanç mı sağladı? Bana sorarsanız Mesudiye'nin içinde yaşayarak da Mesudiye'yi biz kalkındırabilir, Mesudiye için büyük hedefler koyabilirdik belki. Ama Mesudiye'den çıkan ekmeğini her türlü mücadelenin en zorunu kazana kazana sağlayan insanları Mesudiye'ye hakikaten bence çok ama çok güzel şeyler kazandırdı. Salih Erol bence haklı bir değerlendirmeyle kurultaya vurgu yaptı. Kurultayın birinci gününden, belki de birinci günün öncesinden itibaren onun içinde bulunan bir kardeşinizim. Onun Mesudiye için değil sadece, Türkiye için de ne kadar önemli bir adım olduğunu o tarihte o ilk adımı atanlar arasında bulunan bir kardeşiniz olarak itiraf edeyim ki doğrusu fark edememiştik. Birçoğunuzun gözünden kaçmış olabilir. Benim çok saygı duyduğum, çoğunuzun da ismen bildiğini zannettiğim İzmir Milletvekili Rıza Türmen diye bir arkadaşım var. Bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargıçlarından biriydi. Emekli bir büyükelçidir. Çok saygıdeğer bir Türk entelektüelidir. Bir süre önce, yaklaşık iki ay önce Yurt Gazetesi'nde bir makalesi yayınlandı. Makalesinde şunu söylüyordu.
Bir vesileyle öğrendim ki diyordu, Latin Amerika ülkelerinde o ülkelerin kalkınması için uygulanan bir model varmış. Peru'da, Uruguay'da, Kolombiya'da. Bu model yöre halkının kendi sorunlarıyla meşgul olup onu çözme amacıyla işbirliği yapıp verdikleri kararı uygulama esasına dayalı bir model imiş. Bunu biz neden Türkiye'de uygulamayalım diyordu Rıza Türmen makalesinde. Makaleyi okuyunca tahmin edebileceğiniz gibi tüylerim diken diken oldu. Çünkü Rıza Türmen'in üç beş yıldır yahut pek net değildi ama en çok sekiz on yıldır Latin Amerika ülkelerinden birkaçında olduğunu söylediği ve o ülkelerin kalkınmasında çok büyük bir etkisi olduğunu ileri sürdüğü modeli biz Mesudiyeliler yirmi dördüncü bu sene yirmi beşini yapacağız inşallah, yirmi beş yıldır uyguluyoruz. Böyle bir önemli gerçeğin Mesudiye'de önce toprağa düşmesi, sonra bir fidan olarak ortaya çıkması, sonra meyvelerini vermesi ve sonra da dünyada son ciddi bir entelektüelin kendi bilgilerine göre dünyada gıpta edilmeye değer yöreden gelen irade ile yörenin kalkınmasını sağlamaya dönük olan bir model Mesudiye'de dokuz yüz elli yedi Türk, Türkiye Cumhuriyeti'nin dokuz yüz elli yedi ilçesi içinde bir tek Mesudiye'de yirmi beş yıldır aralıksız heyecanla ve aynı azim ve kararlılıkla devam ediyor. Bundan dolayı tüylerimin diken diken olması acaba hakkım değil miydi sevgili dostlarım?